Merkez Bankası ile hazinenin arasında yapılan bir protokol var. Kamuoyunun bilmediği. Merkez Bankası başkanları mevsimlik işçilere döndürüldü adeta. Faiz enflasyonun nedeni diyen ve ben ekonomistim diyen bir cumhurbaşkanı var. Reisimiz faizleri düşürerek inançlarımızın gereği doğru yapıyor. Doların yükselmesinin önemi yok.
Kürsü T V'den herkese merhabalar. Yeni bir yayına daha birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz araştırmacı yazar, Gazete Davul yazarı Mustafa Paçal. Mustafa Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mustafa Bey, gündemimizde aslında düşmek bilmeyen ekonomi var. Merkez Bankası var. Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu müdahaleler sonucunda sürekli olarak artan bir döviz kuru var. Yani bunu bile bile mi yapılıyor acaba? Her müdahale sonrası döviz kurunu kontrol edemiyoruz. Dolar yükseliyor, euro yükseliyor. En sonunda da yine yapılan müdahale sonrasında döviz kuru yükseldi. Bunun sonu nereye varacak? Seçim var. Önümüzde iki bin yirmi üç seçimleri var. Seçimden sonra da toparlanmak nasıl olacak Türkiye açısından?
Valla e, iki yüz elli dört milyar dolardan fazla tahmin ediyorum. iki yüz altmış milyar dolar kadar bankalarda döviz mevduatı var. Bu toplam mevduatın aşağı yukarı yüzde altmışını tekabül ediyor. Yani e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları kendi parasını aşağı yukarı terk etmiş vaziyetteler. Türk parasının değerini, kıymetini koruma sorumluluğu kanunen hükümetlere ait. Diğer yabancı paralara karşı kambiyo sistemi içerisinde Türk lirasının değerinin korunması. Fakat anladığımız o ki Temmuz ayında Cumhurbaşkanı enflasyonun düşeceğine dair bir öngörüde bulundu. Ancak öyle bir zor bir durum ki ne enflasyon düştü, ne ekonomi istediğimiz kadar salgın nedeniyle biliyorsunuz ekonomi geçen yıl aşağı yukarı yüzde dokuz kadar küçüldü. Yani bu seneki yüzde yirmi birlik ekonomik büyümeyi zaten dokuz oldu. Geçen seneden devralınan bir rakam idi.
Evet.
Ne de e, enflasyon düşürülebildi, ne de döviz kurları kontrol edilebiliyor. Yani Türkiye çoklu nedenlerle bir ekonomik durgunluk, bir yüksek enflasyon girdabı içine girdi. Bunu ekonomistler, ben ekonomist değilim, ekonomistler bunu söylüyorlardı zaten. Böyle bir tehdidin, böyle bir tehlikenin ekonomi için olacağını. Nitekim e, Merkez Bankası başkanlarının sürekli değiştirilmesi, güncel tabirle Merkez Bankası başkanları mevsimlik işçilere döndürüldü adeta. E şimdi bu böyle de olunca biliyorsunuz Merkez Bankası E, yasa gereği özel olması gereken bir kurum ve fiyat istikrarı sağlanmasından sorumlu bir kurum. Fakat gelin görün ki bu sorumlu olan bir kurum ne özel ne de bir fiyat istikrarı sağlayabilecek durumda bütün kurumsal fonksiyonlarını kaybetmiş oluyor. Şimdi siz bu kadar e, devletin kurumlarına bu kadar partizanca, bu kadar kişisel, bu kadar siyasi nedenlerle müdahale ederseniz o zaman saygınlığı olmayan devlet kurumlarının olduğu ülkede paralel olarak ekonomi de kötüye doğru gider. Bu bilinen iktisadi çerçevedir, bir e, kuraldır. O bakımdan e, nereye gider sorusunun cevabı yok. Kimse bilmiyor. Gideceği yere kadar gider yani. Şu saat itibariyle dolar yüzde dokuz altmışların üzerinde seyrediyor piyasalarda. Yarın sabah on lira mı olur? Ondan sonra on bir lira mı olur? Hiç kimse bilmiyor. Ama bildiğimiz bir şey var. O da şu: faiz enflasyonun nedeni diyen ve ben ekonomistim diyen bir cumhurbaşkanı var. Şimdi hal böyle olunca, hal böyle olunca ondan da daha büyük, daha yüksek başka bir otorite de olmayınca, olmayınca o zaman herkes şunu soruyor. Peki faiz oranlarını önce yüz puan, dün iki yüz puan birden indirerek yüzde on altılara çekildiği zaman faizler doların yukarı yönlü hareket edeceğini bu kararı verenler bilmiyorlar mıydı? Bu kritik bir soru. Biliyorlar da kasten mi yapıyorlar? İşin bu tarafına bakalım biraz. Biliyorlar ve bilerek yapıyorlar tarafına bakalım. Bir, doğrudur. Kur e, yükselirse ihracatta şansımız artar, rekabet gücümüz artar fiyatlamalarda ve ihracatta bir büyüme beklenir. Peki öyle mi oluyor? Olmuyor. Yani ihracatta da bir büyüme yok. Çünkü Türkiye mevcut ihracatını arttırması için ithalat yapan bir ülke. Yani makine ithalatı yapmak zorunda, ham madde ithalatı yapmak zorunda, aramalı ithalatı yapmak zorunda ve bunların hepsini de kur dövizle yapıyor. E şimdi nasıl olacak? Bir yandan kur yükseliyor, bir yandan ithalat o zaman artacak. O zaman ihracat da büyüyor. E peki başka ne olabilir? Merkez Bankası'nda ortadan kaldırılan bir yüz yirmi sekiz milyar dolar para var. Bu para kamu bankaları üzerinden piyasalara sürüldü. Çerçeve olarak da biliyorsunuz Merkez Bankası ile hazinenin arasında yapılan bir protokol var. Kamuoyunun bilmediği bir protokolle buradan kaynaklar aktarıldı. Ondan önce de Merkez Bankası'nın zor günlerde memlekette bir afet gelirse, diyelim ki bir zorluk çıkarsa kullanacağımız yedek akçe, yani kara gün parasını da bunlar e, kullandılar. Sağ olsun damat bey bütün ekonomiden sorumluydu o dönem. Şimdi de Bu para kimlerin cebinde? Şu an Merkez Bankası'nda ki paranın bir ster, bir sterlini, bir senti bile kendi parası değil. Çünkü Merkez Bankası'nın kendi resmi web sayfasında bile otuz üç milyar dolar ekside gözüküyor kasa. O zaman şu geliyor aklıma, demek ki e, kendi yandaşları, kendi siyasi çevreleri, kendi partileri, kendileri herhalde dövizlerini, paralarını dövizde tutuyorlar, dolarda tutuyorlar. Herhalde bu kurla bu kadar oynuyorlar. Bir yandan da seçimleri herhalde kaybedeceklerini varsayarak giderken kesemizi dolduralım bari diyorlar. Başka bir şey gelmiyor aklıma. O bakımdan bu içinden çıkılmaz durumun hangi politikalarla güçlendirileceği de belli değil. Hiçbir şey belli değil. Çünkü böyle bir plan yok. Böyle bir ekonomik program yok ortaya yerde. Yani ekonominin istikrarını sağlaması için. O bakımdan e, herkes için e, zor olan dönem daha da zor olacak diye düşünüyorum.
Mustafa Bey, peki benim size sormak istediğim bir soru var. Merkez Bankası Başkanı görev nitelikleri nelerdir? Kurumun başkanı olduğu bir yerde görev değişikliği vesaire kendisinin yapması gerekmiyor mu? Merkez Bankası içerisinde bir görev değişikliğinde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla oluyor. Merkez Bankası'nı şahsen ben gördüğüm üzere sadece faiz indirip artırmaya yönelik açıklamaları var. Başka da ekstra bir durumunu görmedim ben. Merkez Bankası Başkanı'nın görevi nedir? Bunları yapmaya yetkisi yok mu?
Merkez Merkez Bankası'nın başkanının görevi yasada bankaya verilen, yasayla bankaya verilen yetkileri sevk ve idaresini yapmak. Bu yetkileri kullanmak. Yani bankanın özel kurumsal kimliğini korumak, kanunla verilen görevleri yönetim kurulu, para piyasası kurulu gibi kurullar aracılığıyla yerine getirmek. E şimdi kanunla bu görevler belirlenmiş, tanımlanmış bir başkan kendi bankasının kanununa değil de Cumhurbaşkanı'nın talimatına bakıyorsa bunu bürokrat olarak kendi sorumluluklarını yerine getirmeyen bir durumda demektir. Yani yarın bir vatandaş, bir kurum çıkıp Merkez Bankası sorumluluklarını yerine getirmedi diye bir dava açtı diyelim. Yargılanabilir. Biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu geçenlerde görevini yapmayan, talimatlarla kanun dışı iş yapan bürokratlardan şu tarihten itibaren hesap soracağız dedi.
Evet.
O bakımdan bu da o kapsamda bir şey, ne derler, uygulama. İkincisi, yüz puanlık faiz indiriminden sonra biliyorsunuz Merkez Bankası Yönetim Kurulu'ndan bir üye, Para Politikası Kurulu'ndan iki üye görevden uzaklaştırıldı. Bunun nedeni neydi bilmiyoruz. Ama anladığımız kadarıyla bir önceki toplantıda herhalde iki puan düşmesi konusunda bir tartışma çıktı ki ya da üç puan. Bu arkadaşlar herhalde itiraz ettiler. Aklımı geliyor. O nedenle görevden el çektirildiler ve ondan sonra da e, bu toplantıda da e, faizleri iki, iki puan, iki yüz puan düşürdüler. O bakımdan Merkez Bankası'nın başkanı dediği zaman bu sorumlulukları alan, bu sorumlulukları sevk ve idaresi yetkili kurulları tarafından yerine getiren kanunlara karşı sorumlu kişi demektir. E şimdi fiyat istikrarını sağlayamayan, kasası tam takır olan, ondan sonra hiçbir e, görevsel, hiçbir memur olarak güvenliği olmayan, akşamdan sabah görevden alınma ihtimaliyle karşı karşıya kalan bir kurumdan bahsediyoruz. O bakımdan kurumsal bütün sorumlulukları deformasyon olmuş dersek bu kurumun Merkez Bankası'nın eksik bir şey söylemeyiz.
Efendim peki şunu da sormak istiyorum size. Şimdi halk ekonomi yönünden AK Parti'ye karşı büyük bir cephe almış durumda. Şu anda AK Parti'ye oy veren de aynı şekilde, karşı duran da aynı şekilde. Yani ekonomide bir problem var. Evet, bundan dolayı AK Parti'ye bir cephe alınmışlık bir durumu var. E, muhalefet kanadına baktığımızda sürekli olarak ekonomi üzerinden e, bir tartışmalar oluyor. Şunu sormak istiyorum ben size. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun yurt gezileri bu tartışma içerisinde bir fırsat mı? Yani Cumhurbaşkanlığı adaylığı için bir nabız mı yokluyor acaba?
Şimdi günün ironisinden biraz bahsedelim. O da şu, faizlerin düşürülmesini e, doğru gören e, seçmen tabanı var. Yani reisimiz faizleri düşürerek inançlarımızın gereği doğru yapıyor, doların yükselmesinin önemi yok diyenler var.
Evet.
Şimdi soru şu, yurttaş için faizlerin düşmesiyle doların çıkması hangisinin mutfağına, cebine, ekonomisine etki eder? Şimdi bu muhasebeyi, bu hesabı kendi evi, kendi mutfağı, kendi cebi için yapamayan insanların olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Siz faizleri ekonomide istikrar sağlandıkça kontrol altına alabilirsiniz ama doları alamazsınız. Doları kontrol altına alamadığınız zaman petrol ve petrol ürünlerindeki fahiş fiyat artışlarının önüne geçemezsiniz. Oradaki fiyatlar artarsa başta gıda olmak üzere hayatın bütün alanındaki tüketim mallarındaki olağanüstü zamları engelleyemezsiniz. Onun için siz kendi inancınıza göre faiz haramdır düsturundan yola çıkarak faizleri düşürerek reis iyi yapıyor dediğiniz zaman, ki herhalde bu da siyaseten onların yukarıdan gördüğü bir durum olabilir belki, bilmiyorum. Ama bu politikanın yurttaş ve vatandaş için hiçbir menfaati yok. Büyük bir yıkım yaratıyor, derin bir yoksulluk oluşturuyor, ağır bir işsizlik Ve nerede duracağı belli olmayan bir ekonomik kriz süreci. E şimdi bu kadar üst üste gelen olumsuz ekonomik ve sosyal darbeleri, travmaları yaşayan bir toplumda ister istemez AK Parti iktidarına karşı bir muhalif kabarma, bir itiraz cephesi oluşuyor. O bakımdan da bu oluşan olumsuzluklar, bu oluşan itirazlar, bu yapılan muhalefet zaten anketlere de aşağı yukarı yansıyor, yansımaya başladı. Daha da herhalde güçlü bir şekilde yansıyacak. Ekrem Bey'in yurt gezileri bugün de basında var. Daha önce Kemal Bey e, belediye başkanları yerinde kalacak. Çünkü orada biliyorsunuz eğer seçim iki bin yirmi ikide yapılırsa, yapılacak olursa gerek Ekrem İmamoğlu gerek Mansur Yavaş aday olurlarsa o zaman seçimde kazanılmış olan İstanbul ve Ankara Belediye Başkanlıklarını tekrar AK Parti kazanır. Yasa gereği biliyorsunuz çeşitli nedenlerle istifa, belediye başkanının istifasından boşalan göreve belediye meclisleri yeniden başkan seçiyorlar. E bu meclislerde de AK Parti çoğunlukla hem İstanbul'da hem Ankara'da böyle bir risk de var. Ama seçimler e, normal iki bin yirmi üçün Haziran'ında yapılırsa böyle bir risk yok. Yani şey için, belediye başkanlıkları için. Şimdi benim tahminim sosyal çalkantılı dönemin daha fazla sürdürülemeyeceği, iki bin yirmi ikide ben muhtemelen seçim e, olasılığı görüyorum. Ekrem Bey'in bu ziyaretleri bugün de basında var. Kemal Bey'le konuşarak, izin alınarak yapılmış ziyaretler. E, Cumhurbaşkanlığı e, diye e, bunu yorumlayanlar da var. Adaylık turları diye yorumlayanlar da var. Ben şimdilik tabloyu öyle, şimdilik öyle görmüyorum. Ama siyasette yirmi dört saat uzun bir zaman olduğu için yarın ne olacağını da bilemiyorum.
Peki Mustafa Bey, geçen yaptığımız bir programda yirmi ikinci dönem İstanbul Milletvekili Sayın Emin Şirin şöyle bir açıklama yapmıştı. Seçim zamanı doğal olarak her parti kendi çapında bir mitingler düzenliyor, belli vaatlerde bulunuyor. Emin Şirin şöyle bir açıklama yapmıştı. Seçime yaklaşırken hemen hemen yirmi ay var seçime. Ekonomide, enflasyonda, faizde inanılmaz derecede bir düşüş yaşatırlar demişti. Peki bu kadar kısa sürede ekonominin iyi olması, şu anki durumdan biraz daha iyi olması mümkün mü?
Emin Bey'in e, bu öngörüleri hangi nedenlere dayanıyor bilmiyorum ama benim gördüğümü söyleyecek olursam bir kere e, dolardaki bu yüksek ateşin düşürülmesi için düşürülmesi için ekonomideki kurumların öngörülebilir olması lazım. Yani ekonomi kurumları ekonomiye güven vermiyor. Şimdi ben size soruyorum. Türkiye İstatistik Kurumu'na siz güveniyor musunuz? Yani güvenen kimse kaldı mı?
Mesela iş dünyası güveniyor mu? Türkiye'deki faaliyette bulunan yabancı sermaye şirketler güveniyor mu? Ya da TÜİK istatistiklerini dikkate alarak yatırım planı, üretim planı ya da şirket yönetim planı yapan var mı? Kalmadı. Merkez Bankası'na güvenerek e, efendim e, faizleri düşürüyoruz, dolar da düşecek dediğimiz zaman inanan var mı? Olsa mevduat hesaplarına yansır. E, mevduat hesapları son iki günde dört yüz on milyon dolar daha artmış. Niye? E çünkü kendi vatandaşı kendi parana güvenmiyor. İkincisi, Türkiye'de ithalat ihracat dengesi yani cari açık kapanacak mı? Yani böyle bir şans, böyle bir potansiyel imkan var mı Türkiye'de? Bence yok. Yani Türkiye ithalat yapmasa ihracat yapamaz bir ülke durumunda. İkincisi, Türkiye enerji ihtiyacını kendisi karşılayacak bir kaynak mı buldu? Mesela bir doğalgaz rezervi mi buldu? Şimdi ben size söyleyeyim, Türkiye'nin bu yıl altmış milyar metreküp doğalgaza ihtiyacı var. BOTAŞ'la Gazprom bu anlaşmayı yapacaklar. Biz biliyorsunuz bin metreküpünü iki yüz kırk dolara alıyoruz. Şimdi bu anlaşmayla neye çıkacak bilmiyoruz. Tahminler üç yüz dolar ve üstü konuşuluyor. E peki bir yandan dolar artıyor, bir yandan doğalgaza ihtiyaç artıyor, bir yandan da İGDAŞ'ın ya da evlerdeki yanan kombilerin faturaları şişiyor. Ben size söyleyeyim, altı yüz, beş yüz altı yüz lira doğalgaz ayda ödeyen vatandaş bu zamlardan sonra herhalde ayda dokuz yüz lira bin lira ödeyecekler.
Evet.
E şimdi asgari ücret üç yüz seksen bir dolardı bir Ocak'ta. Bugün iki yüz doksan beş dolar. Yani aşağı yukarı seksen altı dolar bir alım gücü erimesi olmuş. İkincisi, iki bir evde karı koca, iki de çocuk olsun, eşiyle hanım da çalışsın, beraber çalışsınlar. İkisinin ücreti aşağı yukarı beş bin altı yüz lira, yedi yüz lira para yapar. beş bin altı yüz yedi yüz lira para onları yoksulluktan kurtaramaz. Yoksulluk sınırının altında yaşarlar. Çünkü yoksulluk sınırının üzerine çıkmak için o eve ayda on bin lira para girmesi lazım. O zaman ne oluyor? Yoksulluk artıyor. Yani aşağı yukarı şu an nüfusun yüzde yirmisi kadar. Başka ne oluyor? Gelir adaleti bozuluyor. Yani en alttaki yüzde yirmilik gelir grubuyla en üstteki yüzde yirmilik gelir grubu arasındaki fark sekiz yüz, yüzde sekiz yüz, sekiz kat yani. İlk dilimdeki yüzde yirmilik grup her Türk lira, yüz Türk lirasının kırk sekiz lirasını kazanıyor. En alttakiler altı lirasını kazanıyor. O bakımdan Emin Bey bunları hangi yani somut ekonomik iyileşmelere göre söyledi? Bu bilmiyorum yani.
Peki, çok teşekkür ederim Mustafa Bey, değerli yorumlarınız için.
Ben de teşekkür ederim.
Kürsü T V'den bir yayınımızın daha sonuna geldik. Hepinize iyi günler dileriz. Hoşça kalın.